Başladı, biz sevindik, sonra durdu.
Bu metro hattı da 2,5 seneye aşkın süre ihmal edilmiş. Ekim 2019'da Buraya start verdi.
Evet, 2019.
Gümbür gümbür çalışıyor.
Şu anda ray sıfırlaması yapıyoruz.
Kalıbı yapıyoruz, ondan sonra betonu döküyoruz.
Duvar örüyoruz.
Yapımı devam eden Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattındayız. Şimdi raylara ineceğiz. Bakalım çalışmalar ne durumda? Şu an hangi istasyondayız ve istasyonun hangi konumundayız?
Şu an site istasyonundayız ve istasyonumuzun bilet holü katındayız.
Bilet holünden inen yolcuların trene binecekleri peron katındayız. Burada da peron ayırıcı tam boy, peron ayırıcı kapı sistemlerimiz de olacak.
Milimetrik olarak raylar.